Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda yoğunluk konu anlatımı ve deneyini yapmıştık. Bu videomuzda da yoğunluk konusuyla ilgili iki tane etkinliğimiz var ve bir tane de yeni nesil sorumuz bulunuyor. Hemen birinci etkinliğe geçelim. Aşağıda X ve Y maddelerinin kütle ve hacimleri verilmiştir. Birbirine karışmayan bu maddelerle ilgili soruları cevaplayınız. Birinci soru X sıvısının yoğunluğu nedir? İkinci soru Y sıvısının yoğunluğu nedir? Üçüncü soru iki sıvı da tek bir kaba konulursa hangisi üstte kalır? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz biz yoğunluğu nasıl buluyorduk? Kütleyi hacme bölerek buluyorduk. Şimdi biz grafikten bu cisimlerin, bu sıvıların kütlelerini ve hacimlerini bularak bu sıvıların ayrı ayrı yoğunluklarını bulabiliriz. Şimdi bu gördüğünüz grafikte düşey eksen kütle ekseni ve yatay eksende hacim ekseni olarak belirtilmiş. Gördüğünüz gibi X turuncu ile Y de yeşil renk ile gösterilmiş. X doğrusundan kütleye doğru bir dik çizersem, bir dikme çizersem neye denk geliyor? 80'e denk geliyor. O yüzden X'in kütlesi nedir? 80 gramdır. X'ten hacim eksenine bir dik çizersem 20'ye denk geliyor. Yani X'in hacmi de 20 santimetre küp oluyor. O zaman dx yani X'in yoğunluğu nedir? 80 bölü 20, o da eşittir 4 gram bölü santimetre küp. Neden 80'i 20'ye böldüm? Çünkü D eşittir M bölü V. X'in kütlesi bölü X'in hacmi bana X'in neyini veriyor? Yoğunluğunu veriyor. Evet, 80 bölü 20, o da eşittir 4 gram bölü santimetre küp. Aynı işlemi Y için de yapıyorum. Bakın Y kütlesi, Y'nin kütlesi neye denk geldi? 40'a denk geldi. Y'nin hacmi neye denk geldi? O da 40'a denk geldi. O yüzden Y'nin kütlesi 40 gram. Y'nin hacmi o da 40 santimetre küp. Peki M bölü V yani D'ye Y'nin yoğunluğu 40 bölü 40'tan 1 gram bölü santimetre küp çıkar. Yani X sıvısının yoğunluğu 4 gram bölü santimetre küp çıktı. Y sıvısının yoğunluğu da 1 gram bölü santimetre küp çıktı. Şimdi gelelim 3. soruya. İki sıvı da tek bir kaba konulursa hangisi üstte kalır? Ne demiştik? Yoğunluğu küçük olan üstte kalır. Yoğunluğu büyük olan dipte kalır. Yoğunluğu büyük olan X'tir. O dipte olur. Ve yoğunluğu küçük olan Y üstte kalır. Yani cevabımız ne oluyor? Y sıvısı oluyor. Bir diğer etkinliğimiz, ikinci etkinliğimize geçiyoruz.
Şekildeki kapta bulunan sıvıların yoğunluklarını büyükten küçüğe sıralayınız. Evet, bir bakın, gördüğünüz gibi bu kapta bulunan sıvılar birbirine karışmayan sıvılar. Peki en dipte olanın yoğunluğu ne olacak? En büyük olacak. En üstte olanın yoğunluğu en küçük olacak. O halde ne olur? A sıvısının yoğunluğu büyüktür B sıvısının yoğunluğundan. B sıvısının yoğunluğu büyüktür C sıvısının yoğunluğundan. C sıvısının yoğunluğunda büyüktür D sıvısının yoğunluğundan. Yani yoğunluğu en büyük olan A'dır, en diptedir. Yoğunluğu en küçük olan D sıvısıdır, en üsttedir. Şimdi gelelim yeni nesil sorumuza. Evet. Ahmet tavuk yumurtasını su dolu kabın içerisine koymuş. Ve yumurtanın konumu şekildeki gibi olmuş. Ahmet'in yaptığı bu deney ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi dikkat ederseniz birinci durumda yumurtamız dibe batıyor. İkinci durumda tuz eklediğimiz için yumurta bir miktar üste çıkıyor. Tuz eklemeye devam ettiğimiz için yumurta en üste çıkıyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Ahmet su tanecikleri arasında boşluk olduğunu kanıtlamıştır. Ya bunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki hayır. B şıkkına bakıyoruz. Ahmet katı maddelerin sıkışmadığını kanıtlamıştır. Buradan da bu sonuç kesinlikle çıkmaz, değil mi? C şıkkına bakacak olursak tuzun yumurtanın yoğunluğunu artırdığını kanıtlamıştır. Eğer ki tuz yumurtanın yoğunluğunu artırsaydı yoğunluğu büyük olan daha altta olur dememiş miydik? O zaman yumurta altta kalmaya devam edecekti. Ama ne yapmış? Altta kalmaya devam etmemiş. Demek ki tuz yumurtanın yoğunluğunu artırmamış. Değil mi? Şimdi geçelim D şıkkına. Tuzun suyun yoğunluğunu artırdığını kanıtlamıştır. Bakın arkadaşlar. Tuz ekledikçe bakın yumurtanın yoğunluğu sabit. Ama biz tuz ekledikçe yumurtanın yoğunluğu sabit olmasına rağmen yumurta yavaşça yukarıya çıkmış. Demek ki ne olmuş? Su tuz sayesinde yoğunluğunu artırmış. Yani tuz ekledikçe suyun yoğunluğu artmış. Bu sefer suyun yoğunluğu artınca yumurtanın yoğunluğu suya göre küçük kalmaya başlayınca, tuzlu suya göre küçük kalmaya başlayınca ne demiştik? Yoğunluğu küçük olan üste çıkar demiştik ve yoğunluğu küçük olunca tuzlu suya göre yumurta üste çıkmaya başlamış. O yüzden Ahmet bu deneyde neyi kanıtlamış oldu? Tuzun suyun yoğunluğunu artırdığını bu şekilde kanıtlamış oldu. Bir önceki videomuzda ben sıcak suyun yoğunluğunu neyle artırmıştım? Şekerle artırmıştım. Burada da suyun yoğunluğu tuzla artırılmış ve yumurta yavaş yavaş üste çıkmış. O halde doğru cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum.